Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mülteka dersimizden Babul Ganaimi ve kısmetiha. Ganimet bahsi ve taksim edilmesinin şekilleri. Ganimet savaşta, cihatta elde edilen şeydir, mallardır. Ma futel imamu anveten. Kahren imamın, halifenin fethettiği yer ve fethettiği mallar ne varsa. Kassemehu beynel müslimin. Onları Müslüman arasında taksim eder. Demek ki kahren alınca, galebeyle alınca savaşa katılan mücahitler arasında taksim edilir. Evet akar ehlehu aleyhi. Dilerse oradaki ahaliyi, o esir alınan beldeyi, ahalisini orada bırakır ve vada ve vada'al cizyeti aleyhim, üzerlerine vergi kor. Evet. Vel haraca ala arazim. Arazilerine de haraç vergisi kor. Şahıslara cizye kor. Şahıslara diyecek. Araziden de haraç vergisi alır. O araziler çünkü ne yapıyor? Mahsul bitiriyor. Vel ve katlel esra. İsterse esirleri öldürür. Silah onları düşmanlık yapmasın diye. Evsterakkahum, ya da onları köle eder. Esir eder. Ev tereküm ahraren, dilerse kafirleri centilmenlik olsun diye, yani cömertlik olsun diye hür edebilir. Ne oldu halde? Zimmiyeten zimmi olarak bırakır bir Müslümanlara. Müslümanların emanında olan ama hür olarak kendi ülkesinde yaşayabilen, vergi veren kişiler bırakır. Ve İslamuhum, onların İslam olması la yemnu istirkakahum. Yani içimizdeki yaşayan o esir köleler, esir yani bizim kontrolümüzde yaşayan zimmiler diyelim. Vatandaş olmuşlar ya bizim idaremize girmişler. Onlara zimmi denir. O zimmilerden bir tanesi Müslüman olmakla ne olmaz? Hür sayılmaz. Köle olmasına engel değil. Müslüman olabilir yani. Malem yekün kablel ahs. Yakalanmadan evvel Müslüman değilse yakalanınca ne olur? Esir olur. Yakalandıktan sonra ben Müslüman oldum diyerek hür olmayı şey demez, iddia edemez. Çünkü hürriyet ayrı. Onun elindeki, kimin elindeyse efendisi onu hür edecek. O efendinin hakkı oluyor. Ve yecuzu redduhum ila tarihim. Bunlar yakalandıktan sonra kendi ülkelerine döndürülmezler. Çünkü kafirlere kuvvet olur. Velel mennu, hiçbir şey almadan da terk edilmezler. Velel fida bil mal. Malla fidye almakta caiz değildir. İhtiyacımız yoksa. Vekile la besi, bir bak dendi ki bunda beis yoktur. Mal alınabilir. İndel haceti ile mala ihtiyaç varsa, değil mi? Ashab-ı kiram aldı ya Bedir Savaşı'ndaki esirlerden. Ve cüzü bil usara indehuma, imame göre bundan esir yapılması caizdir.
Yani vecüz bil usara, esirlerle fidye alınması caiz ne demek? Müslüman esirleri vererek onları kurtarmak, bu kafirleri verip Müslüman esirleri almak caizdir demiş. Ve tuzbehu mevaşin şakkan nakluha. Onların kafir ülkesinde elde ettiğimiz hayvanlar bizim ülkemize getirmek zor oluyorsa orada kesilir. Etleri şey olur. Veyahut da tohraku, onların eline geçmesin diye yakılabilir. Ve la tu'karu, kolu bacağı kesilip hayvanlar öyle işkenceli bir halde bırakılmaz. Öldürülecekse öldürülür, kesilir, yakılır ki onlar istifade etmesin. Değilse ne yapılır? Eti alınıp, kurutulup nakledilebilir. Şimdi daha kolay zaten. Ve yuhraku silahun şakka nakluhu. Mesela bak, nakledilmesi zor olan silahlar da yakılır. O zaman ok, mızrak gibi ağır şeyler vardı. Şimdi ise tabii ki tanklar, manklar motorludur. Çalışanlar getirirsin. Tuksemu ganimetun fi daril harp. Darül daha düşman arazisindeyken ganimet taksim edilmez. Çünkü onu getireceksin ülkene. İlla lil ida. Ancak mücahitlere emanet verilir. Sen bunu taşı, sen bunu taşı, sen bunu taşı. Vatana döndüğümüz zaman orada taksim edeceğiz. Sümme türettu. Sonra gelince vatana reddedilir. Herkes geri verir. La tuba kablel kısmeti. Kısmetten evvel, taksimden evvel de ganimetler mücahitlere satılmaz. Çünkü kimsenin malı değil daha. Hepimizin malı. El mukatilu ve rid'u sevaun. Savaşan, redifi olan, onun arkasında ona yardımcı olan, hizmetçisi olan da eşittir. Fil ganimet, ganimet eşittir. Çünkü savaş ölüm anı hepsi, hepsinde eşittir. Ceza mededun, imdada gelen imdatçı birlikler de aynı şekilde ortaktır. Lihakkim, lihakahum, onlara kavuştu. Kable ihraziha bidarına. Ganimeti bizim ülkemize getirmeden evvel Darül Harbe gidip koşup yetişip gelen diğer askeri birlikler de ganimete ortaktır. Ve la hakka fiha lisukiyyin. Hayvanları sevk edici kişilerin ama lem yukatil, savaşmamış. Sadece hayvan sevk ediyor, yol gösteriyor. Bunlara ganimetin hakkı yok. Ve la limen mate fi daril harp kablel ihraz bidarina. Bizim ülkemize ganimeti getirmeden evvel o ülkede ölen, oradayken ölen yani mücahitlere ganimetin hakkı yok. Evet. Öyle badel ihrazi, eğer getirdikten sonra ise ganimet ülkemize geldikten sonra ölürse yurasu nasibuhu, işte onun nasibi varis olunur ki onun çocuklarına verilir. Demek ki Darül Harp'teyken ganimet daha ganimet sayılmıyor. Ve üntefa'u fiha, ganimetle menfaatlenilir. Bila kısmetin, taksim edilmeksizin, kimseye hak verilmeksizin mal kullan diyor. Bir silah silahlı. Al bu silahı kullan. Ve rükûb, şu ata bin. Ve lübsü, şu zırhı giy. İnihtice, ihtiyaç varsa bunlar kullanılır. Ve bil alef, yulaf mesela ot yiyecek elde edildi. O alaflar, yulaflar hayvanlara ver. Ve hatap, odun, kereste ve dühün, yağ ve tıyıp, koku, bunlardan kullanılır mutlaka.
İhtiyaç olsun olmasın bunlar kullanılır. Çünkü bunlar çabucak yok olan şeylerdir ki zaten elden çıkacak, yok olacak, yok olmadan evvel de kullanabilirler. Bakın in ihtiyacı, burada da bir fetva var. Eğer ihtiyaç duyulursa kullanılır. La bil bey, asla asla bunlar satılarak al bunu sana sattım. Kim satacak? Mal sahibi belli değil ki. Kullanılmaz, böyle kullanılmaz. Ve la ve la temevvuli, evet. Kendine mal edinerek benim malımdır diye, benimdir diye sahiplenmek de yoktur. Ve la ba'del huruc, Darülharp'tan bizim İslam diyarına getirdikten sonra da menfaatlenemez. Bel yuraddu ma fadulle, elinde kalan şeyi ne yapacak? Ganimete, Beytülmal'e reddedecek, verecek. İlel ganimet, ganimet malına Beytülmal'e verecek. Ve in intefa bihi, döndükten sonra da ondan menfaatlenmeye çalışsa rudde kıymetuhu, onun kıymeti verilir. Çünkü ona sahiplenmiş olur ki başkasının malını kullanmış oluyor. Evet. Ve in kusimet, ganimet taksim edilse kabile reddi. O kişi aldığını geri vermeden evvel ganimet taksim edildi. O aldığı şey kendisine kalmış oldu. Kulak oldu. Tasaddaka bihi. Onu tasadduk edecektir. Ya o varsa o şeyi ya o yoksa kıymetini verecek fakirlere. Lev ganiyen, tabi bu kişi, bu mücahit zenginse. Evet. Fakir ise ondan menfaatlenebiliyor demek. Hemen esleme minhum, harbilerden, kafirlerden kim Müslüman olursa kabile ahzihi, daha yakalanmadan evvel ahraze nefsehu, kendini kurtarmış olur ve tıflehu, çocuğunu kurtarmış olur. Ve evet. Ve küllema, ve o şey ki, o şeyleri ki, eşya ki huve ma beraberindedir. Eşyasını, botunu, silahını, kendi üzerindeki montunu falan dese kurtarmış oldu. Ne çünkü Müslüman olarak geldi. Evvediatun inde müslimin ev zimmin, veya kendisi bir emanet bir yere bir şey bırakmıştı. Bir Müslümanın veya bir kafirin yanına, zimminin yanına. Onu da kurtarmış oldu. Müslüman olarak yakalandığı için. Ve akaruhu, ama beldesinde, memleketinde bırakmış olduğu taşınmaz eşyaları feyyun ganimettir. Ve kıyle fihi hilafun. Dendi ki bu akarlarında, arazi ve binalarında ihtilaf vardır. Hilafı Muhammed'in ve İmam Yusuf, İmam Muhammed'in bir ihtilaf vardır. Fi kavlihil evvel. Evet, İmam Yusuf'un ilk sözünde ihtilaf vardır. Sonraki sözünde demek ki dönmüş buna. Veleduhu el kebir. Bunun büyük çocuğu ise ve zevcetuhu hanımı ise ve abduhu mesela ve hamluha hanımının karnındaki yavrusu ve abduhul mukatil savaşan kölesi ve maluhu ma harbiyin başka bir kafirin yanında olan malı bir gaspin gasp etmiş onu evvediyatını ve emanet vermiş. Neyse bunlar feyun ganimettir. Bunları demek ki kurtaramıyor. Müslüman olursa, Müslüman olmadan, e, Müslüman olduktan sonra yakalanırsa Müslüman olmasıyla kendini, küçük çocuğunu ve kendinde olan malını veya bir Müslümana vermiş olduğu emanetini kurtarıyor. Değilse zaten Büyük çocuğu kendi başına bir e, ferttir. Hanımı da öyle büyüktür. Müstakildir yani buluğa ermiştir. Savaştan kölesi de kendisi müstakil bir fert oluyor. Bunlar ne oluyor? Yakalandığı zaman hepsi köle olur. Ve malum ma harbiyin bi gaspin evden feyun. Malları da ne oluyor? Ganimet oluyor. Onlar iddia edemez yani. Keza malum ma müslimin ev zimmiyin bi gaspin. Gasp edilmiş bir malı Müslümanın veya zimmin yanında varsa o da ganimettir diyor. Ama hilafen lehuma imamın burada ihlaf etti. Kıyla Ebu Yusuf, mal imam dendi ki İmam Yusuf, İmam Azam'a beraberdir bu hükümde. Evet. Faslun şimdi ganimetin nasıl taksim edileceğini söyleyecek. Tuksemul ganimetü, ganimet taksim edilir. Lirricalihi, erkekler için lirracili, racil e, binekli değil. Piyade diyelim, piyade için. Sehmun bir hisse. Velil farisi atlı için sehman iki hisse. Gördün mü? Niye? Çünkü kendi hissesi bir de hayvan hissesi var. Masraf var çünkü. Endehuma imama göre selasetü eshumin leh. Evet, bu atlı için üç hisse var. Lehu sehmun kendisine bir hisse var. Ve li feresi sehman atına iki hisse var. Çünkü rivayette böyle gelmiş diyor. Şu atın da masrafı çok yani. Ve la yus, yus, yushemu li eksere min feresin. Bir attan fazlası için hisse verilmez. Herkesin bir at getirme hakkı varmış. Ve ende bir Yusuf yushemu li fereseyn. İmam Yusuf'tan bir rivayette iki at için hisse verilir. Vel berazinu yani acem atları kel etak Arap atları gibi aynıdır. Hükümde aynıdır. Ve la yushemu rahiletu. Rahile yük taşıyan hayvanlar ha, kervan hayvanlarına hisse verilmez. Ona savaşmıyorlar. Ve la bagalım katıra hisse verilmez. Vel ibretu li kevni farisen evracilen. Bir kişinin savaşta piyade mi, farisi, süvari mi olduğunun hükmü indel mücavezeti sınırı geçme anındadır. Darlarba girerken düşman arasına atla girdiyse süvari sayılır. Yaya girmişse piyade sayılır. Ve enbagî lil imami, imam için layıktır. En yarida el ceyşe askeri orduyu arz etmesi, resmi geçit yapması lazım. İnde duhulihi darel harp. Darül girdiği anda. Niye? Liyulemel farisi minel racil. Kim atlı kim yaya bilinsin. Hemen caveze racilen kim piyade olarak geçerse sınırı feştera feresen ileride bir at satın alsa fele sehmu racilin o piyade hissesi alacaktır. Çünkü sınırı piyade geçti. Hemen caveze farisen kim atla geçerse sınırı fenefaka feresu at orada ölse felehu sehmu farisin onun atlı hissesi var. Çünkü atını getirdi oraya. Ve ba'hu atı satsa kablel kıta savaştan evvel onu satsa ev vehebehu onu hibesi birine ev acere onu kira verse ev rehen onu, onu rehin verse ve sehmu racilin burada piyade hissesi vardır. Fi zahir piyade hissesi var. Çünkü attan istifade edemedi.
Keza aynı şekilde levkâne levkâne feresu merizan, atı hasta ise o zaman at hissesi yok. Em mühren taydır da henüz ki la yukatelu aleyhi, üzerine savaşılmaz. Bunun adına olur, at hissesi verilmez. Ve la yussemu lil memlukin, köleye hisse verilmez. Ev mükatebin, mükatep olan yazılmış köleye hisse verilmez. Ev sabiyin, çocuğa hisse verilmez. Ev imraetin, kadına hisse verilmez. Ev zimmin, zimmi olana da hisse verilmez. Bel yurdahu, bunlara bir teşvik primi verilir. Hisseden düşük olur. Fiyasebin mayara, halifenin gördüğü miktar. Halifenin o gün gördüğü miktarda bunlara teşvik primi verilir. İn katelu, tabi bunlar savaşırlarsa, ev davetil mer'etu el curha, ya da kadın orada gelip yaralılara ilaç tedavi yaparsa, yani bir hizmet görürse, ev delle zimmiyyu ala avratihim, zimmi olan kişi savaşmadı da kafirlerin gizli yerlerini bize bildirdiyse ve alet tarik ve onlara ulaşmak için yolu, gizli yolu bize bildirdiyse bunlara da hisse verilir. Ve bunlara da teşvik prim verilir. Vel humusu, humus, ganimetin beşte biri. Lil yetama, yetimlere verir. Ayette böyledir. Vel mesakin, miskinlere, fakirlere ve binis sebil, yolda kalanlara. Yukaddemu zevil kurba, el fukara, fakir olan yakın akrabaları, Efendimiz Aleyhisselam'ın yakın akrabaları takdim edilir. Min Beni Muttalip diyor. Ve Beni Haşim, İbn-i Muttalip oğullarından ve Haşim oğullarından. Yani Nevfel oğullarından, Abdüşşems oğullarından değil. Ve la hakka fihi li agniyaihi. Bu yakın akrabalarının, zenginlerinin bundan hakkı yoktur. Demek ki onlara ganimetten hakkı yokmuş. Humustan. Zekerehu Teala litteberrük. Mevla Teala onu Kur'an'da teberrüken zikretmiştir. Yani niye orada belki ayette geçiyor? Teberrüken geçiyor. Ee, Zikru Teala litteberrük. Hayır, burasını şöyle okuyacağız. Zikru Teala ayette fe inne lillahi humusehu. Ganimetin beşte biri Allah için, veli Resulü geçiyor ayette. Orada Allah'ın hissesi nedir? O teberrük içindir. Cenab-ı Hak onu kendine izafe ediyor. O bakımdan teberrüktür. Hani Beytullah dediği gibi yani. Esehmun Nebi Aleyhisselam sakata bir mevti. Efendimiz vefat edince onun hissesi düştü. Kes safiyi, safi olan gibi yani ganimette en seçkin şey Efendimiz Aleyhisselam ayrılıyordu. En seçkin zırh mesela, en seçkin e, kılıç mesela, en seçkin at veyahut en seçkin cariye Efendimiz Aleyhisselam ayrılıyordu. Bunda tartışma olmasın diye. Kendisi vefat edince bu düştü artık. Ve intekale darel harbi men la mena'ate leh. Kendisinde bir cemaat, kuvvet, İslam birliği olmayan bir grup dar darbe girseler, bila iznil imam, imam izni olmadan, gelelim bugünkü uygulamalara, işte bak IŞİD denen veya başka bir örgüt kendi başına bir Silahlanıyor, bilmem yapıyor, bir yere baskın yapıyor. Kimden izin aldı? İmamdan izin almayınca la yuhmesu ma ahazu. Aldıkları şey humuslanmaz. Aldıkları şey ganimete pay alınmaz. Yani aldıkları şey helal olmaz. Niye? Çünkü ganimet olarak onu kabul etmiyoruz. Çapulculuk oluyor. Yani alın sizin olsun diyor. Ve inkâne biiznihi, imamın izniyle olsa evlehum menatun, yani onların büyük büyük birliği olsa ki demek ki ordu olarak kabul ediliyorsa hum ise o zaman humuslanır. Beşte biri ganimet olarak e, Beytülmal'a alınır. Beşte dördü bunlara bırakılır. Bu o zaman meşru olur. Ve imami, imam için vardır en yuneffile, bahşiş verebilir, teşvik primi. Kabile ihrazil ganimeti. Ganimet çıkarılmadan evvel, ganimet daha gelmeden evvel şunu yaparsanız şunu vereceğim, şuraya hücum edin şunu vereceğim diye teşvik verir. Kable en tada'al harbu evzara, da harp ağırlıklarını bırakmadan evvel askere teşvik primi verip savaşın daha iyi netice almasını sağlayabilir. Fekul der. Men katele katilen, kim bir ölüyü öldürürse düşmanı, felehu selebu, eşyası onundur. Üzerine eşya onundur. Üzerine çıkan para, silah ne varsa özel şeyleri onundur. E, men asabe şeyen felehu rub'uhu. Mesela kim bir şeyi elde ederse, hücum edip alırsa dörtte biri onundur mesela der. Ev yekule şöyle der. Liseriyetin bir askeri birliğe. Ca'atu leküm er-rub'a ba'del hums. Beşte birden sonra size dörtte bir de vereceğim. Şurayı ele geçirin deyip onları teşvik eder. La yuneffelu bi küllül me'huz. Aldığınızın tamamı sizindir diye bu şekilde teşvik birim verilmez. O zaman iş paraya döner. La ba'del ihraz. Ganimet çıkarıldıktan sonra da artık ganimet geldi nasıl muhafaza edilerek geldi. Bundan sonra da teşvik primine gerek yok. İlla minel humus, ancak beşte bir olan kendi hakkından halife devlet hakkından verebilir. Yoksa diğer vereceği şeyler Müslümanlar hakkında olacağı için haksızlık olmasın diye orada ganimet geldikten sonra daha vermez. Ancak kendi devletin beşte bir hakkından verebilir. Ve selebu, selep nedir? Likulli, liküllin herkes içindir. İnlem yuneffil. Eğer imam bahşiş vermiyorsa orada selep denen şey yani düşman üzerinde soyulup alınan eşyaları, özel eşyaları oradaki asker içindir. Ve o merkebu bineğidir. Ve ma aleyh, bineğin üzerinde olan eşyasıdır. Ve siyah bu elbisesidir ve silah, silahıdır. Tabi silah deyince piyade silahlarıdır. Yoksa tank, tüfek, ağır makineler değil. Ve ma ma'hu berinde olan şeydir. Beraber olan şeylerdir. La ma gulami kölesinde olan ala dabbetin uhra başka hayvan üzerinde olan yedek eşyaları değil. Bizzat savaştığı kendisinde olan eşyalarıdır selep. Ve tenfilu bahşiş vermek likat hakkı gayri başkasının hakkını kesmek içindir. La lil mülki mülkiyet için değildir.
La lil mülkü. Mülk olmadığı içindir yani. Şu kadar şeyi size bahşiş verdim deyince onu yapıyor? Alıp kesiyor, ayırıyor yani. Hilafen lehumma li Muhammed. İmam Muhammed'e göre tenfil yani bahşiş verdiği zaman mülk de olmuş oluyor. Senin mülkündür diyor ona. Halbuki da mülkiyet olması için tabii ki ne olması lazım? Ganimetin İslam diyarına getirilmesi lazım. Velev kâle İmam şöyle dese men esabe cariyeten, kim bir cariye yakalarsa orada fehiye lehu ona aittir dese la yahillü men esabeha el vat'u. Cariyeyi orada darlarptayken, savaştayken yakalasa, esir etse hemen onun tam mülkü olmuyor. Yani ki ona ilişki kuramaz yani. Çünkü getirilmesi lazım. Arazimize gelmesi lazım ki ondan sonra tam malikiyet, mülkiyet olsun. Yani bey'u kablel ihraz. Ve ülkemize getirmeden evvel de onu satamaz. Demek ki ona verdi ama satamıyor. Bak tam mülkiyet yok. Ne var? Menfaatine kullanmaya veriyor onu. Ta ki ülkemize gelince tam mülkiyet olacak. Hilafen lehu İmam Muhammed ise orada da mülkiyet sabit olur diyor. Evet. Ganimet hakkında hükümler, teferruatları şerhlerde vardır. Biz konuyu anlatıyoruz, tanıtıyoruz. Mültekanın metinden devam ediyoruz. Mevla muvaffak eylesin. Elhamdülillah Rabbil Alemin.